Bazı teknoloji uzmanları yapay zekanın yaratacağı potansiyel tehlikeler karşısında alarm verirken birçok Hristiyan yapay zekayı Tanrı sözünü paylaşmak için aracı olarak görüyor.
Bazı teknoloji uzmanları yapay zekanın yaratacağı potansiyel tehlikeler karşısında alarm verirken, birçok Hristiyan yapay zekayı Tanrı sözünü paylaşmak için aracı olarak görüyor. Gelecekte daha güçlü, yetenekli ve zeki olan tasarımıyla karşılaşacağız. Bundan dolayı üst düzey teknoloji uzmanları endişelerini dile getiriyor. Uzmanlar, insanla rekabet edebilecek düzeyde zekaya sahip olması, toplum ve insanlık için derin tehlikeler oluşturabilir uyarısında bulunuyor. Ayrıca yapay zekanın önümüzdeki yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde iş gücünün yaklaşık yüzde seksenini etkileyebileceği düşünülüyor. Hollywood oyuncuları da konuyla ilgili endişelerini dile getirdi. Aktör Jack Black bu varoluşsal bir tehdit derken, Love Again filminin yazarı ve yönetmeni Jim Strauss, yapay zeka ve içerik yaratma konusunda yaşananlar korkutucu boyutlara ulaştı dedi. Yapay zekanın babası olarak kabul edilen Doktor Geoffrey Hinton bile kısa bir süre önce Google'daki görevinden istifa ederek endişelerini dile getirdi. Birçok kişide endişeye yol açan yapay zekayı kiliseler Tanrı sözünü duyurmak için kullanıyor. sixteen fifteen Church Media and Communications adlı şirket yaklaşık bir yıldır ChatGPT ve diğer yapay zeka programlarını kullanıyor. Şirket, ülkenin dört bir yanındaki kiliselerin cemaatleriyle iletişim kurmasına yardımcı oluyor.